Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Visual Basic ile değişkenler konusunu işleyeceğiz. Visual Basic'te değişken tanımlama nasıldır? Değişken tipleri, türlerini göreceğiz. Hemen bir proje oluşturalım. Konsol uygulaması. Bu uygulama üzerinden de devam edelim. Bu C# uygulaması. Şuradan, evet. Visual Basic'ten konsol uygulamasına VB değişkenler diyerek projemizi oluşturalım. Şimdi veri tipleri olarak, hani tip dönüşümleri, veri tipleri olarak neler var onlara bakalım. Integer var. Bakın, gördüğünüz gibi integer yazdığım zaman geldi. Integer nedir? Hemen onu söyleyeyim. Integer bir sayı değeri alan veri tipidir. Şöyle. Sonra string vardır arkadaşlar. String ise yazı değeri alan bir tiptir. Sonra arkadaşlar neler var? Double var mesela. Double ondalık sayı veri tipidir. Boolean. Evet. Boolean gördüğünüz gibi bu ise 1 veya 0 değer alan, yani doğru veya yanlış değer alabilen bir değerdir. Mantıksal olarak bunun değerleri 1 ve 0'dır. Ama biz kodlarken true veya false olarak kullanıyoruz. Yani doğru veya yanlış kelimesi iki değerden birisini almaktadır. Sonra bakalım neler var. Visual C Sharp'taki float değeri mesela burada yok. Decimal var. Bu da ondalıklı sayılar. Daha bir değer aralığı fazla olan. Sonra başka hangi değerler var? Char var. Tek karakterlik bir şeydir. Örneğin mesela sadece A, sadece B, sadece C gibi karakter değerleri alan bir veri tipidir. String'in yani char'ların birleşimi stringleri oluşturur. Öyle de söyleyebilirim. Çünkü mesela string'de işte uzun bir metin verebilirsiniz ama char'da bir karakter verebilirsiniz. O karakterlerin hepsini birleştirdiğiniz zaman bir metin oluşturabilirsiniz. Böylelikle char'ların birleşimi string olarak düşünebilirsiniz. Başka veri tipi olarak aklıma başka bir önemli veri tipi şu an gelmiyor. Tabii kendi veri tiplerinizi ileride oluşturabilirsiniz. Biz hemen bir string veri tipi ile başlayalım. Dim yazı diyelim. As string.
Artık bu kadar. Bir değişkenin en basit tanımlanma şekli bu. Tabi buna değer vermek istiyorsanız ilk satır üzerinde eşittir deyip buradan çift tırnağı koyuyoruz. Deneme diyorum. Bakın bu da değer halindeki bir değişken. Aynı zamanda bu işlemi şöyle de yapabilirsiniz. Yazı şöyle, evet, yazı dedik. Eşittir çift tırnak diyerek burada da şunu yazabiliriz. Deneme şeklinde. Geçen yazdığım kodla hemen hemen bu hemen aynıdır. Geçen yazdığım kodla. Aradaki fark şu. Hani birisi tek satırda, diğeri iki satırda yazıyor. Aynı işlemi yapıyor. Tanımlama şekilleri bu halde yapabilirsiniz. Birisini tamamen değerle birlikte, birisinin değeri sonradan vererek de yapabilirsiniz. Bakın bunu kullanma şekli de çok basit. Şöyle dim yapısını da aslında söylersem güzel olur. Dim yazıyoruz bir değişken tanımlamak istediğimizde. Sonra bu değişkenin adını yazıyoruz. Herhangi bir ad. Sayı diyebiliriz mesela. Sonra as diyerek bunun türünü yazıyoruz. Integer olabilir mesela. Bakın hemen integer dedim. Veya buraya bir string olabilir. Veya char olabilir. Şöyle. Veya işte double olabilir arkadaşlar. Boolean. Burada veri tipi geliyor. Eşittir dedikten sonra bakın Boolean'in alabileceği iki tür değer vardı. False ve true. Burada da ikisi de geldi. Sonra bakın şöyle yaptığımız zaman integer dediğimiz zaman şöyle eşittir dediğim zaman 1 diyorum mesela veya 100 diyorum. Bunlar da bu şekilde tanımlanabiliyor. Burada gördüğünüz gibi as'den sonra bir veri tipi geliyor. Sonra da bu eşittir dedikten sonra veri tipine uygun bir değer vermemiz gerekiyor. Şimdi bu tanımladığımız değişkenleri nasıl kullanacağız? Şöyle yazı diyorum. As string, sonra da console.writeLine yazı diyerek bakın geldi hemen tanımladığımız değişken. Bakın yazı geldi. Ondan sonra console readkey diyerek işlemimizi bitiriyoruz. Şöyle yazı diyelim. Hop. Parantezi kapattık. Yazıya tabi bir değer verelim. Hemen. Yazı eşittir merhaba değişkenler diyerek işlemimizi bitirelim. Start dedik. Bakalım uygulamamız nasıl oldu. Bakın gördüğünüz gibi merhaba değişkenler.
Bakın bunun altına şöyle de yazabiliyorum. Şöyle console nokta read write line diyelim. Şöyle çift tırnak koydum. Bir string yazdırmak istiyordum. Bir yazı. Merhaba değişkensiz hayat diyelim buraya da. Çalıştıralım. Bakın ikisi de aynı görevi aslında yaptı. Birisi burada işlem yaptı. Diğeri direkt komut üzerinde. Bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Değişkenler üzerinde birçok işlem yaptıktan sonra bu sonucu da verebilirsiniz. Örneğin basit bir bilinmeyecek, şu an bilmemize gerek olmayan bir yazı birleştirme işlemi yapalım. Merhaba dünya diyelim. Bakın şimdi merhaba değişkenler, merhaba dünya. Bu iki yazı birleşecek. Veya şöyle de yazabiliriz. Alt satıra geçip yazı eşittir yazı birleştir merhaba merhaba dünya diyelim. Bakın gördüğünüz gibi çalıştırıyorum. Merhaba değişkenler, merhaba dünya şeklinde geldi. Burada gördüğünüz gibi yani birçok işlem yaptıktan sonra bu işlemi sonucunu yazdırabiliriz. Değişkenler zaten bu işe yarıyor. Aynı zamanda sabit tanımlamalar var. Sabit tanımlama nedir? İlk önce onu söyleyeyim. Hayatta bazı şeyler sabittir. Örneğin bir örneği ele alırsak pi sayısı en güzel örneklerden birisidir. Kabul edilen değer, hani işlemlerde, sorularda kabul edilen değer 3 veya 3.14 değeridir. Bunu Visual Basic üzerinde, dilimde artık C Sharp'a alışmış. Visual Basic üzerinde const ile yapabiliriz. C Sharp'ta da aynı şekilde. Bu const nedir? Sabit tanımlama dediğimiz gibi bir değer sabit olduğu için onun üzerine ek bir değer eklemeyiz. Hani gerek duymayız. Böylelikle programlamacıların en büyük sorunu olan performans sorununu da güzel bir işlem sağlar. Nasıl bir işlem? Normal değişken RAM bölümünde büyük bir yer kaplarken const'la yaptığımız değişkenler, yani sabit tanımlar diyelim, daha az yer kaplar. Böylelikle sabit tanımlar değişkenlerden daha az değer alır. Çünkü tek bir değer alırken değişkenler birçok değer alabilir. Yani üst üste yeni bir değer yazılabilir. Ama sabit tanımlar bir kere değer alabilir. Bir daha değer yazılamaz. Sadece okunabilir. Böylelikle RAM üzerinde işlem haznesi azdır. Hani yazma işlemi yoktur. Sadece okuma işlemi yapılır. Aynı zamanda RAM diskimizde çok az yer kaplayabilir. Bu yüzden de const'lar bu şekilde yarıyor. Hani sabit değerlerimizi const'la tanımlayıp performans olayında daha üst seviyeye getirebiliriz. Const'lar nasıl tanımlar? Yani sabit tanımlamalar. Hemen bakalım. Const dim, bir dakika pardon. Const diyelim. Bu arada Camtasia Studio'ya baktığımız zaman evet. Const dedikten sonra sabit tanımlayacağımız değerin ismini verelim. Ne diyelim? Sabit diyelim. As dedikten sonra burada değer tipini yazalım. Mesela biz pi sayısı demiştik. Hemen şuraya pi yazalım. As dedikten sonra buraya ne yazalım? Double. Double çünkü neydi? Noktalı, yani ondalık sayı diyelim. Eşittir dedikten sonra hemen değerini de verelim. 3.14 şeklinde. Console.writeLine diyelim. Buraya da pi yazarak şöyle hop, bu enter olayı beni çok rahatsız etti. Pi dedik. Sonra da console read key. Evet, çalıştıralım uygulamamızı. Bakın gördüğünüz gibi 3.14. Biz buna bir değer atamaya çalışalım. Pi eşittir dedim. 2.1 dedim. Bakalım ne olacak. Evet, şu an bir hata verdi sanırım. Hataları görmek için de error list dediğimiz bir bölüm var. Eğer burada yoksa Visual Studio üzerinde View menüsü altından hemen error listimizi bulalım. Evet, error list burada. Ctrl alt error şeklinde. Bakın burada bir uyarı vermiş. Uyarının anlamını tam olarak çevirirsek Türkçe'ye sabit tanıma bir değer verdiğimizi kastetmekte. Bu yüzden hata aldık. Bakın şimdi sildiğim zaman hata kalktı. Çalıştırdığım zaman sorunsuz şekilde çalıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabit tanımlamaları böyle. Değişkenler ve sabit tanımlama konusu budur aslında. Hani bu kadar. İleriki derslerde, ileriki uygulama derslerimizde bunları daha sık kullanacağız. Zaten bunları temel demiştik. Bu temelleri aldıktan sonra bu temelleri işlemeye başlayacağız. Temelle kalmayacağız yani. Böylelikle uygulamalar yazmaya başlayacağız. Temeli öğrendikten sonra. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.